Selamlar gençler. Bugün G T A Online'da kargo işi nasıl yapılır, nasıl yapıyoruz, niye yapıyoruz falan gibi şeylere değineceğiz. Şimdi öncelikle bir Yusuf Amir. He canım. Lan bağırma şerefsiz. Seni mi dinleyeceğim ben? Öncelikle bir ee, şu üstümüzü başımızı bir değiştirelim. Tamamdır hocam. Kıyafetlerimizde çok deli değişik bir değişiklik yaptık yani. Ana eve Noel ağacı gelmiş lan. Yılbaşı lan. Dur sevinemedim. <laughs> Evet, herkesin de kulağının zarını kirlettiğimize göre artık evden çıkabiliriz. Şu oda ne abi? Aa. Görev mi alıyoruz lan? Ne yapıyoruz biz? Evimde böyle bir oda olduğunu bilmiyordum bu arada. Neyse çıkalım, benim amacım şu an bu değil de. <laughs> Şu mükemmelliyetçi arabamı alayım. Aa, harbi kar yağmış lan G T A'ya. Bak güzel düşünce ha. Şimdi arkadaşlar şöyle ofisimize geldik. Benim şirketim burası. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin ablacığım, ne yapıyorsun? <laughs> Hani şakalar, hani şaka şaka. Biraz iş yaptıktan sonra ofisinizin içi böyle eşyalarla doluyor. Şöyle bu kısım parayla doluyor. Çok bir iş yapmadık ama işte bizde de şu anlık bu kadar para var. C E O kısmına buradan da giriş yapabiliyoruz, buradan E'ye basarak da. Ve de ayrıyeten M tuşuna basarak da C E O girişi yapabiliyoruz. C E O girişi ne işe yarıyor? İşte görev almaya yarıyor. Ee, o kadarını biliyorum. Special Cargo diyoruz. Burada ben beş yüz yirmi bin dolarlık kargo ticareti yapmışım. Bu şimdi şurayı da üç yüz yirmi bine falan almıştım. Aşağı yukarı iki yüz bin kar etmişim. En son içeride iki bin dolarlık kasam varmış. Yani şey iki bin dolarlık diyorum. İki tane kargom varmış. Ekstra biz iki tane daha alalım. Ne diyor? Uh, are you serious? The like push a medium sized shipment of bullion. Var ya bak, İngilizce bilenler alttan sövüyor amına koyayım. Diyor ki senin kafanı s*** diyor, bu ne bu ne diyor. Allah diyor senin belanı vermesin. <laughs> Neyse. It's the general. Oh. Çıkalım abi ofisten.
Good to go.
Arabam yok. Ha.
Back for
Şimdi en son şöyle bir muhabbet olmuştu. Ay güzel. G T A Online'da geçen günlerde şey yayın yaptık. Bu yayında da G T A Online oynamıştık. Kargo muhabbetini yapmıştım. Orada işte bayağı kargo topladık falan. Ama satışını yapamadım. Yani uçak görevi vardı. Uçakta nasıl yapacağım falan bilmiyordum. Oysa ki o da basitmiş. Birazcık <laughs> mantık çalıştırırsan her şey oluyormuş. Bir dakika, yolu kaçırdık. Oğlum ben yanlış şeritten mi gidiyorum? Niye herkes bana korna çalıyor? Şunu bir de F P S moduyla inceleyek lan. Oy. Görüntü güzel ama ha. Şuradan biz kendimizi bir atalım. Sen kendini sağa atar mıydın?
Atarım.
Niye atmıyorsun lan?
Niye atmıyorsun lan?
Ay araba yola çıktı. Bir saniye abicim. Yalnız karda bizim araba gitmiyor. Bunun gitmesi lazım da. Sanırım önümüzdeki polis arabası. Şimdi onu da hakkından nasıl geliriz? Şöyle geliriz. Şöyle önde dursak yavaş yavaş. Durur mu o da?
Tamam, bunu anladık nasıl halledeceğimizi. Kargomuz bunlar. Tamamdır, şoförü öldürdük. Şimdi seriden hemen ayrılıp, bu arada bu görev için bu görev için gelen polisler nedense N P C'likten çıkıp da gerçek bir insanmış gibi saldırmaya başlıyorlar. Gerçekten sağlam saldırıyorlar. Şimdi iki sandık muhabbeti var. İki sandığı tek seferde götürüyoruz. Bu kısmı iyi. Bir diğer kısmı peşimize polis takılması. O da pek dert değil yani. Kurtuluruz da. İnşallah güzel para bırakır yani. Şu an zaten içerideki iki kasamız yirmi iki bin dolarlık kasamız. Yani bakalım bu ne bırakacak şimdi. Yahu kargış kıyamet, siz ne için beni ararsınız? Hala kurtulma şansım var. Hayır, geliyor bir tanesi, hayır. Ondan erken şuraya girmem lazım. Psst, gördü ya. Gelsin yiyorsa burada bulsun lan. Hadi lan. O iki yıldızı da kaybedeceğiz anasını satayım. Kafaya koydum. Ama sen ad-, adi bir herifsin, biliyorsun değil mi bunu yani? Yani sen gerçekten adi bir herifsin ya. Nasıl bir terbiyesizliktir ya. Bakın arkadaşlar, benim bombalarım var. Ama Allah'tan şansınız varmış, burada kullanamıyorum. <laughs> Lost the jobs, jobs diyor. Nasıl kurtulayım ben bu soksumun polisinden? Hadi biraz hızlı sür şunu. Şu arka mahallelerde gezelim biraz. Diyecektim, gitti zaten. E daha demin niye gitmedin? Şerefsiz. O kadar uğraştım bir de. Şura benim mahalleye çıkıyordur. Aynen. Kaç paralık? elli iki bin. Yani otuz bin dolar. Güzel, güzel. Şimdi görev bitişinde arabamı buraya ışınlasan kötü mü olurdu yani? Şimdi illa ben mekaniği mi arayayım? Beller diye bir şey vardı, onu bir göndersen hocam. Ulan bunu istemedim ki ben ya. Hay, bu araç zaten normal şartlarda da gitmiyordu. Bakalım şimdi nasıl gidecek. Bak detayları çok güzel yapmışlar lan. Yok oraya az bir şekilde gelmiş falan. Yeri kar tutmuş. Az bir şey de olsa yer gözüküyor. Oysa ki on yıldır olan şeymiş değil mi bu? Tamamen, tamamen senin götlüğün şimdi kardeşim. Hiç oradan kornaya basma. Ölü taklidi yapma. Bak zaten araba takıldı burada. Ya Simon bir git bacım ya. Geldik yine inimize hocam. Şöyle yallah tazik. Bazen de görev aldıktan sonra görevi tamamladığınızda süre veriyor buraya. Mesela dün ben iki kargoyu götürdükten sonra şey demişti. yirmi bir dakika beklemem lazımdı satmak için. Bazen öyle şeyler yapabiliyor. Bu sefer sanat eseri çalacağız. Antiquus Collect Art. Yani bu kadar İngilizceyle bunları anlıyoruz hocam. Vallahi sen benim kapıdan çıktığımı izliyorsun değil mi? Hiç binadayken aramıyorsun. Şimdi bu sefer kargomuz da hareketli bir şey mi? O ne oğlum? Hemen bir oraya gidelim hızlıca. Evet, anlık olarak kargo yerimize gelmiş bulunmaktayız. Lakin aa, yapma bunu. Şimdi bu uygulamayla, uygulamayla kargoların yerini bulmaya çalışacağız. Sonunda buldum. Kodumun oğlu, beş yüz saattir seni arıyorum ben ya. Yani o sinyal şeyini takip ederek bulunuyor da çok sıkıntı moruk ya.
Geri zekalı. Oy şerefsizler. Oğlum onlar ne çıktı lan bir anda? <laughs> Alt üstü bir tane adama vurduk lan. beş yüz saat sonunda bulduğumuz kargo ile beraber elli iki bin liradan seksen bir bin liraya çıktık. Yani bu kargo da bize yirmi dokuz bin liraya tekabül etmiş. Şimdik mekanik abimizi aradık. Abi bize araba gönder dedikten sonra bu sefer doğru arabayı çağırabildim. Yeah baby. Bu arabayı da offroad tekerleği taktırayım ya. Tamam abicim, şarkıların çok güzel ama sana kalsın. Ne yapıyorsun dayıcığım, ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Akıllısı bizi bulmaz, delisi başımızdan ayrılmaz. Arabada iyi kara bulandı ha. Tamam ablacığım, otur otur. Bu da hemen saygıdan kalkıyor işte. Depomuz on altıda altı dolu. Ah, bir buçuk dakika attı mesela. Şimdi. Çaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse. İnanılmaz iğrenç Laz şivemle görevimizi aldıktan sonra Otoshop diyor. Tahmin ettiğim şey ise güzel bir yere gidiyoruz. Oğlum Yıldız Tilbe'ye benziyor lan. Bu sefer direkt kargo gözükmüyor. Anlaşılan çatışma var. Hayır. Doğurdu. Ne güzel küfür ediyorum. <laughs> Ya kendimi şu an harbi harbi ekip otosunda gibi hissediyorum ya. Birazdan çıkacak Rıza Baba. Diyecek hayır. Ne yapıyorsunuz evlat? Bir saniye. Tamam, mekan burası abi. Girdik içlerine. Ben, ben içeri girer girmez alayını ezerim diye düşünüyordum. Halledeceğiz ama bizde her türlü yöntem var abicim. Manyak mısınız lan siz? Silahlı adama. Ablacım o benim arabam. Yani lütfen. O bana. Sen bir tık daha ayağa kalkarsın gibi geldi. Kaldır oradan kafanı. Hadi paşam. Ya işim gücüm var. Şimdi içeride bizi bir kaos bekliyor gibime geliyor. Ne oldu lan? Oğlum bak benim iyice asabım bozmaya başladı. Ne üstüme alabiliyorum ne başıma alabiliyorum. Tamam, bayağı girişi temizledik ama. <laughs> Bayağı böyle tövbe tövbe <laughs> Suriye'ye girer gibi diyecektim de. Şimdi silahımızı çekeriz. Haldır uldur sıka sıka gireriz abi. İçeride pek bir adam kalmadı çünkü. Şurada bir...
İleridekileri nereden göreceğiz? Oğlum ben bu ablamıza sıkıyorum da ablamız ölmüyor. Kolay gelsin abla. Anla beni de. Mermim bitebilir. Şerefsiz. Hemen suratıma sıkıyorsun. Vallahi Rıza babayı çağırırım. Neye uğradığını şaşırırsın. Anahtarım aşağıda olması gerekiyordu yalnız. Nereye çöktü lan o ha? Oğlum C J'yi çağırmışlar. Tamam, bunu aldıktan sonra şuraya bir pusacağım. Dabrok mabrok diyor. Sıkacağım kafasını, görecek Dabrok'a bak. Tamam, bu yattı. Ya bir tanesi daha var. Onu da üstüne koşu koşu sıkalım işte ya. Oğlum bura kalabalıkmış lan. Ulan var ya, hep kargoyu alacağımız arabaya sıktık ha. Genç arkadaşlar kusura bakmayın bundan dolayı. Lan oğlum bu şey değil mi? Scooby-Doo. Adını da söyleyemedik. Bırak, geçmişimiz sikildi şu an ya. Scooby-Doo. Cenaze taşıyor sanki içinde. <laughs> O siktir. Ee, bunlar biraz sıkıntı yaratabilir bize. Aa, şöyle gelirseniz tek yaratacağınız sıkıntı kendinize olur kardeşim. Kral, fazla yaklaşmazsan bana sevinirim. Üzerinde bomba var oğlum, bir git lan. Tamam. O arkadaşımız toprağı bol olsun, ne diyelim, öldü yani artık. Arka sokaklardaki ekip otosundan Scooby-Doo ekip otosuna kadar her şeyi aldık hocam. En son seksen bir K'ydık. yüz on iki K olduk. Yani seksen, doksan, yüz otuz bir K vermiş bu da. Aa hayret, arabamızı getirmiş. Arabam! Arabam! Benim arabamın götüne ne oldu abi? Oğlum ben ona on bin dolar verdim lan. O aparata. Tampon kısmına. <laughs> Aparat. Şimdi ofise gidiyoruz. Oğlum arabayı da bir garaja girip yenilesek daha iyi olur ha.
Anything you need, boss.
Aynen kanka. Hadi ama ya. Of. iki dakika diyor. Evet malum o kadar kan revan içinde kaldı bizim eleman. İyice üç isteyen kardeşim, iyice. Artık işimize geri dönmeye hazırız. Lan konuşma be. Evet, kargomuz hareketsiz ve yakında gözüküyor. Oraya doğru şipşak gidelim abicim. Evet, bölgeyi burası gösteriyor. Anladım abi. Şöyle yapacağız o zaman. Kötü adamlar da var. Şöyle klasiğimizdir.
Önümüzde de adam olması lazım. Nerede bunlar? Sana da buradan koyayım bir tane. O siktir lan, nereden vurdu o? Abi o kadar adam nerede ki ben göremedim ki. Bunlar bence bir üst katta falan da var. Ben girişten alayını şey yaptım. Görüyor musun? Bak bak. Öyle karanlıktan sıkması kolay tabi. Oy yanlışlıkla kargonun... Ama ben söveceğim şimdi ya. Beni gördüğün gibi kafama headshot atamazsın ya. Ay sıçayım bacağına senin şoför kere be. Neyse neyse bomba atacaktım da atmayacağım. Fakir sana fakir oğlum, hayırdır lan. Baba ben bu elemanları harbi göremiyorum yalnız ha. Ya kafanı çıkarsana şerefsizin oğlu. Acayip karanlık ve gözükmüyor burası. Burada bir tane daha adam olması lazım. Bir tane de şu yukarıda adam olması lazım ama. Ya bu saatten sonra olsa ne yazar ya. Almışım arabayı. Onu da öldürmeden gitmeyeyim dedim. Biri sıkıyor sanki bize ha. Neyse dert değil. Abi sen ballısın ama ha. Gel şöyle bir. Tamam. Şimdi camına yapıştı o senin. Sürük gibi düşün. Bu da senin camına yapıştı abicim. Az geride dur. Bak çok yaklaşıyorsun bak. Az geride durman lazım ama bak. Tamam sen git öyle. Ama siz de bir bitin be. Aa, bombam bitti yemin ediyorum ha. Bir tane kalmış. Oo, otuz kilometre hız, kırk kilometre hız. Hadi aslanım. Ananı yamulduk. Arabanın içerisinde biz ne taşıyoruz tam olarak? Vahşi bir yaratık falan mı taşıyoruz acaba? Kaç kayma oldu? yüz kırk beş bin. Bu sonucu bir para vermedi gibi ya. yirmi üç bin. Aradığınız mekaniğe şu anda ulaşılamıyor. Kartopu yapamıyor muyuz ya? Snowball Launcher. Ne bu? Aa! Ne oldu kız, öldü mü? Altı üstü kartopu attık. Ne oldu kız, beğendiniz mi arabayı ya? Ya var ya, buraya kadar geldik, hiçbir sıkıntı yok. Gittik arabanın şu tarafı çarptık ya. Artık son işi alacağım. S*** ya. Kaç saattir iş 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 iş. İş aşkıyla yanıp tutuşuyorum ulan. <laughs> Yeter artık ya. Şunlara zamanını verme ya. Evet şimdi son hayvan malzemeleri olan kargomuzu Allah'ın izniyle alıyoruz. Aldık hocam. Go to Mirror Park. Gene telaffuz edemediğimiz bir parka gidiyoruz. Oğlum sen beni bir oyalıyorsun gibi ha. Ya gene Yıldız abla arıyor ya. Abla siktir git, anama manama sövüyorsun. Gene bir gerilim müziği verdi. O zaman ekip otuz. Ya Yıldız abla git bir.
Siktir be. Evet, mekanül arza geldik. Hadi be, bu en zor görev ya. Şimdi buradan malzeme alacağız. Buradan bizi bambaşka bir yere yolluyor şu anda. Denize gönderecek büyük ihtimalle. Aynen. Oğlum havada karlı, deniz buz gibidir ha. <laughs> Ay bir dakika ya, bunlar buradaydı değil mi? Şimdi buradaki sıkıntı şu şekilde. Ya seni bıçaklayacağım ya. Seni yumrukla öldüreceğim ya. <laughs> Çıldırırsın ya. beş tane mermi sıktım ya. Burası ölmemiş tam. Nereden yedim ulan mermiyi, nereden yedim? Tamam bu kadar. Sonunda be beş saat geçti amına koyayım. Buradaki e, ekipmanları alıyoruz. Aldık. Ardından şimdi bu görevde ikisini yapabileceğimizi sanmıyorum. üç, dört, beş tane konteyner patlatmamız gerekiyor. Aa burada da varmışlar lan. Sonunda be adam ya. Şimdi şu aşağıdaki konteynerlar var. Şöyle gelebilirsek. Bunda da yüzmesi sıkıntı ha. Şöyle buraya gelip E'ye basıyoruz. Tamam. Bundan ayrılıyoruz şimdi. Yalnız ben ikili aldım görevi. Oyun yine de kendi kafasına göre işler yapmış. Anlayacağımız. Üçlü vermiş. Şimdi ben buradan malı alıyorum abi. Ama geri kafamı çıkartamıyorum. Oğlum sıkıştım lan. Ha. Şuradaki konteynere gideceğim şimdi. Bu değil. Şimdi şeye bakacağım. Ee, üçünü bir anda alabiliyor muyum? Buradan değildi, şuradan. Aa, alabiliyormuşum. Tam az bir gökyüzüne çıkalım. Hava alalım. Aa yok, kendi havamızdan varmış daha. Şunun bombasını kuralım, yukarı çıkalım. Bu sefer artık gerçekten yukarı çıkmamız lazım. İşin kötü kısmı yukarıda helikopterler var. Şimdi bir daha dalacağız. Tamam aldık. Şimdi geriye dönmemiz lazım. Ee, biraz daha dalalım. Hadi ama ya, yapma bunu ya. Yukarıda elemanlar falan dolanıyor. Bunlar bizim için sıkıntı. Net öldürürler yani. <laughs> Ben şeyi çözemedim. Ben iki tane kargoluk görev aldım. Bize üç tane verdi. Oğlum kim öldürdü lan beni? Siktir be. Baba iyi güzel. Üçü de bizde de şu an. Amına kodumun oğlu seni.
Senin <laughs> bak nasıl hırs yaptırdılar bana ya. Güzel, üç kargo da yanımızda. Jet ski verdi. Yakalarsan sizinim lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şuradan kendi aracımıza binelim. Ay sıçayım ya. Yavşaklar da şaka maka iyi sıkıyor ama ha. Oradan çok kötü bir açık vermiştik de neyse. Oğlum mala bak ya, mala bak ya. Beynine sıkacağım şimdi ya. Sırf sıkabileyim diye adamın indiği yere bak ya. Heh, gel buradan da takip et hadi gel amına koyayım. Lastiğimin tekini patlatmış yavşak. Neyse, sonuç olarak kargoları aldık, kaçıyoruz. <laughs> Bunu biz bir yere götürecektik. Bize oradan kargo aracı verecekti. Öyleydi herhalde ya, tam hatırlamıyorum da. Aynen. Asıl aracı aldık. Bu sefer şimdi artık bizim kendi merkezimize götürürüz. Ya Yıldız abla bırak Allah aşkına ya. Valla bir işimiz gücümüz var be ablam. Evet, kaç para verdi? yüz yetmiş dört bin oldu. Güzel para lan. Şimdi bizim kendi kaç paramız vardı? bir milyon elli üç bin. yüz yetmiş dört bin de o verse. <laughs> Güzel para. Her neyse, şimdi buradan geliyoruz, E'ye basıyoruz. on iki tane kargo toplamışız. Bu on iki kargoyu sat diyoruz. Confirm diyoruz. Ondan sonra asıl göreve başlatıyor bize. Bunun lastiği patlak ya. Havada bayağı esey. Tamam, kargoları dropla diyor. Bırak diyor. Bırakalım abicim. E baba. Hadi adam öldürmeli. Oh, uçağa düşürürlerse yanarız. Benim buradaki amacım... Oğlum orası da askeri üs lan. Ah. Tamam, kanadımız falan kırılmadı. Şöyle bir inelim abi. Şimdi nerede kaldı lan bunlar? Güzel, şu köprünün üstüne çıkalım abi. Bak bunu istesem bunu göndermez ya. Ya tabii benim seçtiğimi gönderiyor da. Adamlar nerede oğlum? Abi nişancıları var, oğulları var, bunları var, her şeyi var bunların ya. Hadi be. Oh be, oraya kondurmamıza yetiyormuş uçağı. <laughs> Tamam artık. Harbi yeto yani. Evet, parayı da bıraktığımıza göre buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bugünkü videomuzda da G T A Online'da kargo işinde para kazanma kısmını gördüm. Ay ay artık enerjim bitti harbiden ya. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalınız. Bay bayınız efendim.